Ya kardeş, ne düşünürsün böyle? Derdimin dermanı senle ne arar kardeş? Benim derdim gönül meselesidir. Dövülecek ayı meselesi değil. Ya kardeş, böyle kestirip atmayasın hemen. Biz ilim yüzdür. Ne diyorsun kardeş ya? Ne ilmi, ne ehli? Kardeş sen anlat hele, anlat. Anlat hele kardeş bana. Banu Çiçe, hatunum olur musun diyeceğim. Diyeceğim de nasıl diyeceğim onu bilmiyorum. Kardeş, ben de devlet kurup devlet yıkasın sandıydım. Bak kardeş, diyeceğim ki aha bu gönlüm alev aldı, intizarım beni yaktı kavurdu. Anlamadım kardeş, ne diyeceğim? Neyini anlamazsın kardeş? Bak, son kez söyleyeceğim. Gönlüm alev aldı, intiharın beni yaktı, kavurdu. Neymiş vallahi? Ağabey, gönlüm alev aldı, intiharın beni yakıp kavurdu. Ha. Başka ne diyeceğim? Şöyle devam edeceğim. Diyeceğim ki, bakışların bir ok gibi gönlümü delip geçti. Güzelliğin bir kuyu, ben içine düşer Yusuf misali. Issız bir çölde, kuru bir yaprak gibi. Kardeş sen bunları nereden biliyorsun ya? İlim kardeş, ilim. İlim ehline sual olmaz. Hem geyikli kardeşin dediği gibi Söyleyene değil kardeş. Söyletene bak Söyletene bak kardeş. Önüm alev aldı. İntizarın beni